Fırat, bebeğim, hoş geldin. Durmayın, sıkın. Sakın! Hayır. Madem bana misafirliğe geldi, o zaman adil bir dövüş olmalı. Adil derken, herkesin farklı bir adalet anlayışı var tabii. O... Sibel. Hayatım, tam zamanında aradın. Ben de seni düşünüyordum. Kalp kalbe karşıymış.
Cemil? Sen neden Fırat'ın telefonuna bakıyorsun? Fırat nerede?
Ne kadar aptalca bir soru. Ama sana yakışıyor. Eski günlerimizin hatırına cevap vereyim.
Fırat şu an bahçemde. O gelmişken ben arkadaşları da çağırdım. Eti senin kemiği benim oynayacağız şimdi.
Cemil yalvarırım bir şey yapma lütfen. Bak Nazlı'ya dokunmadığını biliyoruz. Nazlı yanımda, yoldayız, oraya gelebiliriz. Gerçeği söyle Fırat'a lütfen, bitsin artık bu oyun.
Unutma sevgilim. Ben bitti demeden bitmez.
Cemil! Cemil! Kahretsin.
Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım sen koru Fırat'ı.
Allah kahretsin. Hemen gitmemiz lazım.
Kusura bakma Fırat'cığım. Sohbetimiz bölündü. Ne diyordum? Adalet. Şimdi şöyle yapacağız. Sen arkadaşlarla adil bir şekilde dövüşeceksin. Eğer ellerinden kurtulursan canını bağışlayacağım. Beni öldürmeye gelmiş biri için gayet adil davranıyorum bence.
Cemil, uzatmaya gerek yok. Sıkalım kafasına, olsun bitsin bu iş.
Benim evim, benim kurallarım Necati. Buyurun arkadaşlar. Sevgilinle tecavüz ettim diye yediğin şu dayağı ve dayanma azmini görünce etkilenmedim desem yalan olur. Lakin şimdi sana gerçekler bazen göründüğü gibi olmayabilir desem inanır mısın? Ya da yediğin dayağı boşu boşuna yediğini söylesem.
Boşuna çeneni yorma. Bugün ya sen öleceksin ya da ben.
Ben bugün kimsenin ölmeyi hak ettiğini düşünmüyorum. Hele ki Nazlı'ya tecavüz etmediğim düşünülürse.
Yalancı pislik.
Yaklaşmayın lan! Patlatırım!
Yaklaşmayın.
Fırat! Tamam dur. Yapma, yapma, hata ediyorsun. Kıza bir şey yapmadım. S- sana yalan söyledim. Nazlı'yı bayılttım ama ona dokunmadım.
Şüphe bir aşkı insana haram etmeye yeter. Ben de sana bunu yapacağım Fırat. Şüphen yüzünden gittikçe uzaklaşacaksın kızdan.
Sonra sevgin bitecek. Acımaya dönüşecek.
Sana inanmıyorum. Asla da inanmayacağım. Annemi öldürdüğünün kanıtı yok diye seni bırakmıştım. Artık elimde bir kanıt var. O kanıtı sen verdin elime. Fırat! Nazlı ile o fotoğrafları çektikten sonra ona hiçbir şey yapmadım. Dokunmadım. Şüphelen diye sadece. Yemin ediyorum gerçek. Artık aramızdaki tek gerçek ölüm Cemil. Ölüm. Yapma. Hayır!